Bebeğinizin ilk dişi çıkmaya başladıktan itibaren fırçalanması önemli bir husustur. Bunun için özellikle parmak şeklinde annenin ya da babanın parmağına takılabilecek özel fırçalar geliştirilmiştir. Bunun yanı sıra bu fırçaları eğer temin edemiyorsak temiz bir gazlı bez aracılığıyla ya da çocuğun ağzına uygun küçük yumuşak başlı bir fırçayla dişler temizlenebilir. Özellikle bebeklik döneminde her beslenmeden sonra dişlerin üzerindeki plağın uzaklaştırılması çok önemlidir. Biberon çürüğüyle karşılaşmamak adına bu işlemlerin yapılması diş hekimi olarak bizim için çok önemli bir husustur. Diş macunu kullanımını çok tavsiye etmiyoruz. Çünkü özellikle çocuklar çalkalama ve tükürmeyi öğrenmeden florlu diş macunlarını yutabilmektedirler. Bebeklik çağında eğer diş macunu kullanmak istiyorsak özellikle no fluoride yazan diş macunlarını tercih edebiliriz. on iki yaşına kadar çocuk diş macunu kullanmak bizim açımızdan önemlidir. Çünkü bu macunlarda florit miktarı çocuklar için yeterli olan daha az miktardadır. Çocuklarımızın diş fırçalama sıklığı günde iki kez olmalıdır. Özellikle sabah kahvaltıdan sonra, akşam en son yatmadan önce diş fırçalamaları bizim için önem taşımaktadır. Çocuk diş hekimleri ya da diş hekimleri tarafından uygulanacak koruyucu yöntemlerde çocuk ağız diş sağlığının sürdürülmesinde önemli yöntemlerdir.